Hay, selam. Geçen çektiğim videosunda bir sürü yorumları geldi. Çok teşekkür ederiz. Şuraya hatırlatmıştım. Neden İstanbul'a geldim? Neden bu kadar İstanbul'da yaşadığını. Bugün bununla ilgili biraz daha açıklama yapmaya çalışacağım. Bu sefer notunu tutacağım. Öyle size açıklayacağım. 2007 1 Nisan'da tam İstanbul'a indim. Ondan önceden de 2006 Ekim'de ilk defa Türkiye'ye giriş yaptım. O zaman burada yaşayacağım kararını verdim. Ben Türkiye'de yaşayacağım. Fakat neden? Yani ben Japonya'dan doğdum, büyüdüm. 81 doğum. Şu an 43 yaşındayım. Tabii orada doğum büyüme olduğum için orada yaşadıklarım her şey normal gibi geliyor. Değişik gelmedi. Yani siz bunu çok Türk arkadaşlarım izliyor. Mesela Türkiye'de nasıl bazen de sıkılıyorum, bu ülkeden sıkılıyorum falan diyorsanız ben de Japonya'da doğum büyüme olduğum için çok sıkılıyordum. Tabii bunu şu anda söyleyemem. Ama o zaman da o kadar sıkılıyorum ki Japonya'nın politika sistemleri böyle robot gibi duygusal, duygusuz insanlar, bunlardan çok sıkılıyordum. Bunları ne zaman düşünmeye başladım? Sanırım yani ortaokuldan düşünmeye başladım. Çok iyi öğrenci değilim. Okul hiç sevmiyordum. Dışarıda arkadaşlarımla takılmayı sevmiyordum. Ha, seviyordum. Hatta dersleri niye çalışıyorum ki falan. Bunları ne işe yarayacak? Yani o kafam yaşıyordum hep. Tabii yani birazcık işte yaramazlık da yaptım, ettim. Ondan sonra sanırım 20 yaşındayken ilk defa yurt dışına gittim arkadaşımla. Yani onu beni dünya açırdı diyelim. Vay dedim, yani Japonya'nın dışında böyle bir yani ülke yani var. Böyle insanlar, daha böyle özgürce yaşayan insanlar vardığını görünce hayatım amacları yurt dışına çıkmak oldum. Yani çok manasız yaşıyordum. Yani hayatımdan güzel bir şeyleri yok. Niye yaşıyorum ki falan böyle. Ama içinde hep heyecan arıyordum. O yüzden yaramazlık yapıyordum. O Hawaii'ye gitti. Bu arada Hawaii Amerika'nın küçük adası. Amerika var, bir de Japonya var. Bunun arasında böyle Japonya'dan 8 saatte bir adası var. Oraya gittim. Ya oradaki insanlar çok farklıydı. Japonları gibi değil. Yani böyle işte özgürce, böyle neşeli, her şeyden böyle eğleniyormuş gibi bana geldi.
Onun çok hoşuma gitmiştim. Tabii o zaman böyle orada yaşayacağım falan demiyordum. Ama hayatım amaç olarak bir çalışıp tekrar oraya gideceğim orada. O sanırım 20 yaşındayken. Ertesi sene tekrar Hawaii adasına gittim. Ama ondan önceden de Endonezya'daki Bali adasına da gitmiştim. Orada da böyle yurt dışından gelen insanlarla tanıştım. Değişik yemekleri, değişik kültürleri, hiç görmediğim insanları görmek benim yine daha da böyle dünyaya açıldım, öyle söyleyeyim. Ve ertesi gün, ertesi senede de, bir sonraki senede de Hawaii'ye gittim. Yine böyle çok güzel vaktini geçirdim. İşte arkadaşlarımla da işte denize girdim, dağa tırmandım. Dedim böyle bir yerde yaşamak isterim dedim böyle. Hep burada yaşayabilirsin diye böyle ufak aklıma geldi ama o zaman böyle bu kadar internet yayın değildi. Nerede nasıl yapacağım hiç fikrim yoktu. Yani sadece böyle kabaca yani burada yaşayabilirsin falan böyle. Daha böyle 21 yaşındaydım. Sonra başka ülkede de çok görmek istemeye başladım. Tayland'a gittim. Ondan sonra tekrar Hawaii adasına gittim. Hep aynı <laughs> yere gidiyordum de gittim de. Sanırım 3, 4, 5 kere yurt dışına çıkmıştım. 2006'da Tayland'a gittiğimde benim babam orada yaşıyordu. Orada bir Türk ailesiyle tanıştım. Bugün de arkadaşımızı, dostluğumuzu devam ediyoruz. Kendileri işte Fethiye'de yaşıyorlar. Onları beni davet etti işte Türkiye'ye geleyim falan. Ben hiç Orta Doğu, Avrupa tarafı gitmek isterdim ama evet o sırada çok gitmek istemeye başladım. Merak ediyordum. Hep Hawaii, Tayland, Asya ülke gittiğim için o Avrupa tarafı hiç gitmediğim için çok merak etmeye başladım. Derken o Türk arkadaşımız ile tanıştım. Dedim Türkiye'ye gideyim dedim. İşte 2006 Ekim'de evet yani Türkiye'ye gittim. O sırada benim çalıştığım yerde dernekte çalışıyordum. Çok boğulmuştum. Her gün işe git gel, işte patronun söylediğin şeyleri yapmak. Yani hep buradan eziyet mi kalacak mı? Hayatın hep böyle çok karamsarlık ki böyle. Başka bir şeyleri düşünemiyordum. Hep böyle mi olacak falan diye düşünürken dedim ben işimi bırakacağım.
Türkiye'de yaşayacağım dedim. Ha, Türkiye'nin neyisini güzel geldi? Şimdi ilk bahsettiğim o Japonya'nın sistemleri güzel oldu. Şu an güzel diyebiliyorum ama o zaman diyemediğim için o sıkıcı. Ama Türkiye'de daha böyle gelişmiş ülke olduğu için, mesela Tayland'da aynı şekilde gelişmiş ülke değil, gelişmiş ülke mi diyorum? Yani daha henüz tam da gelişmediğim böyle ülke. Yani Türkiye'de çok her şey Japonya gibi değil. Onu olmadığı için bana çok cazip geldi. Heyecan geldi. Mesela normal olan şeyleri mesela. Şimdi aklıma ne geliyor? Mesela Türkiye'deyken ben geldiğim zamanlar oturduğum yerde çok su kesildi, elektrik kesildi. Bunları Japonya'da hiçbir şey yok. Yani harika bir şey ama bana çok değişik geldi. Ya da çeşme suyundan değil, dışarıdan ardın su içiyoruz. Çay kültürümüz var, kahvaltı kültürleri. Arkadaşınla beraber sofrayı oturmak. Bunlar bana çok değişik geldi. Ve dedim yani ya Amerika ya hep Japonlar var. Yani çok Japonların olduğu yere gitmek istemedim. Dedim hiç böyle bilmediğim, kimsenin tanımadığım yere gitmek istedim. Yani o kadar Japonya'dan gitmek istedim ki dedim Türkiye'ye gideyim dedim. Ya bir bahane yani aslında işim bırakmak için bir bahane olarak ben Türkiye'de bir şeyler yapacağım dedim. 6 ay sonra hemen geçtim. Yani ilk 2006 Ekim'de geldim. 2007 Nisan'da hemen bir miktar parayla geldim. Onu Nisan'da. Evet, 1 Nisan diye hatırlıyorum. İşte o April Fool diyen şey var ya, o gün diye hatırlıyorum. Sonra tekrar aynı şeyleri açıklamışsam kusura bakmayın. İlk geldiğimde tabii dil kursuna gittim. Dil kursuna, evet, Türkiye ilk geldiğimde yaptığım işim dil öğrenmek. Türkçe. Cihangir'de kalmıştım o zaman. Tomer diye bir kursuna gittim. Biliyorsunuz belki Tomer. O zaman Taksim'in Beyoğlu'daki karakolunun arka sokağında vardı. Şu anki meydandaki yeri değil. Tabii yani vize olarak, yani öğrenci vizesi olarak yani böyle geldiğim için bir senelik vize vardı. Onu da geldim. Aha, o zaman da 20 yaşındaydım. Yok, 25, o zaman 25 yaşındaydım. İşte her gün kurs vardı. Böyle sabahtan öğlene kadar, bazen de öğlenden akşama kadar falan. Haftanın 3 gün mü 4 gün falan gidiyordum. O çok zor geldi. Niye zor geldi? Benim ders çalışma alışkanlık olmadığım için o kadar zor geldi ki. Yani öğrenemedim. Yani ödevleri çok vardı. Yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falan yazıyorum. 10 dakika yazıyorum. Tekrar kendime sınav veriyorum. Söyleyebilir mi? Söyleyemiyordum. Kafamda tutamıyordum.
Sonra benim için kursa gitmek çok eziyet oldum ki yani dil öğrenemiyorum ama dil kursuna gidiyorum. Dedim ben bunu yapamam dedim. Kendi kendime çalışacağım dedim. Başta böyle hostelde kaldım. Ondan sonra arkadaşımın yorucu ile, yorucu diyorum. Nasıl söyleyeyim? Arkadaşımın yardımı ile bir ev tuttum Cihangir'de. İşte orada kalıyordum. Kendi kendime ders çalışırken de işte o zaman böyle bir elinde böyle bir kitap da doğru düzgün kitaplarında da yok mesela. Böyle üç tane falan vardı kitap. İşte onu okuyarak, işte insanlarla konuşarak yani Türkçe işte öğrendim. 2-3 ay geçtikten sonra çok zoruma geldi. Her şey değişik. Nerede ne yiyeceğimi bilmiyorsun. Nerede nasıl yemekleri yapılacağını da bilmiyorsun. Hep lokantada yemek yiyordum. Pilav ve o seçmeli menüleri var ya, onu yiyordum. Hatta ilk bir ay hep Adana kebabı yiyordum. Yani o zaman o kadar da şey pahalı değildi. Lan dedim, Türkiye'de mercimek çorba, domates çorba, ezogelin çorba, bir de çoban salata, bir de Adana ya da Urfa. Yani <laughs> ilk 3 ay Adana, Urfa, bir de kanat, bir de tavuk şiş. Yani bunu hep <laughs> yiyordum. Şimdi hatırladım böyle konuşurken. Tabii ikinci aydan sonra biraz evde yemek yapmaya başladım. Nerede nerede malzemeleri alabileceğini falan böyle. Tabii Türk yemek değil. Yani kendi kafama göre yaptım yemekleri yiyordum. Biraz önce bahsettiğim 3. 4. ay mı Japonya'ya döndüm. Çok özledim. Çok o ne diyor işte homesick diye şeyler kaldım. Çok zoruma geldi falan böyle bir enerji toplamak için Japonya'ya geri gittim. Oraya gidince tekrar ya dedi artık Türkiye gitmeyeceğim falan da demedim. Ya dedim ben burada ne yapacağım dedim. Tabii biraz özlem duygusu vardı ama birkaç gün sonra tekrar ya ben bu sistemde yine mi yaşayacakım? Bir de şöyle bir şey de var. Herkese dedim ki ben bir şeyler yapacağım dedim. Bir şeyler yapacağım diye işi bıraktım, para harcadım ve Türkiye'ye geldiğim için dedim gururumdan ben döneceğim falan da diyemedim aslında. <laughs> Yani bu da çok iyi oldu. Gururunu yenilemedi, yemedim. Dedim yani öğreneceksin dedim yani böyle yani <clears throat> affedersiniz öğrendim. Biraz biraz böyle Türkçe öğrenmeye başlayıp böyle arkadaşlarım edinmeye başlayınca böyle hoşuma gitmeye başladım. Daha doğrusu kendime hoşuma gitmeye başladım. Türkiye'deki böyle kültür, tabii ben böyle yani şöyle falan diyemem. Japon kültürü çok bambaşka yani. En çok şaşırdığım bir şeyler. Mesela arkadaşım beni davet etti. Böyle haydi beraber yemek yiyelim. Mesela bu Japonya'da yok. Geldiğinde aç mısın, tok musun bunu soruyor. Hemen bir şeyleri getiriyor. Beraber yiyelim. Yani misafirperver. Bu hoşuma gitti benim. Yani böyle o kadar sevgi Bir şeyler istiyordum ki Japonya'nın ruhsuz, ne düşündüğünü anlamadım böyle yerden yaşamak ve tam o sıcakkanlı var ya bizim. O çok benim hoşuma gitti. Ve yani böyle dil öğrendim. İşte insanlarla iletişim geçirdikçe daha da böyle tanımaya başlıyorsun. Kültürü, insanlar, o sıcakkanlının ne kadar güzel olduğunu ve hoşuma gitmeye başladı. Ve artık bir sene geçtikten sonra ya dedim ben burada daha devam edeyim ya dedim. Dil öğreniyorum, konuşabiliyorum, iletişim geçebiliyorum. İşte yeni bir şeyleri görüyorum. Fethiye'ye gittim. O ilk tanıştığım arkadaşım yanında gittim. Orada da arkadaşım edindi. İstanbul'da böyle birçok yere gezdim. Yeni bir şeyleri öğrendim. Ve dedim yani 2 sene geçti, 3 sene geçti falan derken de yani devam ettim böyle. Ya o zaman beni çok cazip çeken işte 25-28 arasında bu arkadaşlık zenginliği çok güzel dedim yani. Şimdi bu Japonya'da böyle yok yani o belki birçok Türk arkadaşımızın Japonya'ya gittim, orada çalıştım işte gelen kişilerden çok duyan şeyler Japonlar ne düşündüğünü bilmiyoruz diyor mesela. Ya ben turizm firmasında çalıştığım için şunu da biliyorum. Japonları ben de öyleyim. Onlara gibi değilim. Herkes demiyorum ama dedi, aa çok teşekkür ederim, çok güzel geçtim falan diyor. Arkasında şikayet yazar. Yani bunu çok yerde duyarsınız yani Japonya'ya gittiğin kişilerde. Güzel, sistemi güzel, işte saygılı insanlar. Burada da var yani saygılı insan. Burada derken Türkiye bahsediyorum. Ama onlarınki farklı ki ben hala Japonları ile böyle çalışıyorum. Hala anlamış değilim. Ne düşündün? Yani mesela siz de ailenden, annenden, babandan ne düşündüğünü bilemiyoruz falan diyor ya. Mesela arkadaşın ne düşündüğünü bilemiyoruz diyor ya. Daha da bilemiyorsun. Yani bunda 10 kat fazla Japonların <laughs> ne düşündüğünü, eğleniyor mu, iyi mi, kötü mü falan bilemiyoruz. Ve 2-3 sene geçtikten sonra tabii yani ara sıra Japonya'ya gidiyorum. Ama dedi orada değilim ya, benim yaşayabileceğim yere Japonya değilim ya dedim. Yani çok disiplinli, çok işkolik. Ya bu bana sorarsan bu güzel bir şey ama bana uyumlu değil yani. O Türkiye'nin rahatlık ile yaşamak, insanlık olmak. Bu benim daha çok iyi geliyordu. Çalışmaya başladım. Para yiyordum. Para bitti. Yani çalışmaya başladım. Derken dedim yani ben burada yaşayacağım ya dedim. Yani böyle Japonya zaten 25 sene yaşadım doğduğumda. Yani geri kalansı Türkiye'de yaşayacağım dedim böyle. Sorgulamadım yani alıştığım yere, yaşamayı alıştığım yere o kendi memleketlidir yani böyle. Yani ben daha çok Japonya'dan daha Türkiye, daha çok bağ kuruyorum şu anda böyle. Ve her sene Türkçe gelişiyorum. Her sene kültürleri, insanlar, işte örf adetleri, memlekette önemli olduğunu, yaşadığım yerlerin İşte karakteri, tipler, bunları daha anlamaya başlıyorsun. İşte yaşadığın semtlere göre böyle insanların ayrımcılık değil de tarzı farklı. Ya bunları daha öğrenmeye başlayınca, ya görmeye başlayınca böyle yani hoşuma gidiyorum yani böyle. Japonya'ya gitsen şu anda aşağı yukarı her şey, çok şeyleri biliyorum ama yeni bir şeyleri öğrenmek beni heyecan verici oldu ve hiç yaşamadığın şeyleri, denemediğin bir şeyleri, bu güzel. Ve yani şey düşünemiyordum. Bu güzel arkadaşları bırakıp başka yere geçeceğimi düşünemiyordum. Yani çok şeyleri paylaştım, güzel vakitler geçtim. Ha, tabii kavgalar oldu, küstüm şeylerin de oldu ama en önemli o yardım seven, böyle sıcak. Bir şey ben canım sıkıldım. Çok kötü durumda. İyi hissetmiyorum. Birini aradığın zaman birisi dinliyor. Samimiyetten böyle içten konuşuyor. Ha, bu güzel bir şeyleri. Ha bir de şey vardı. Yani böyle bir sarılmak, yani insan temas etmek, dokunmak falan. Bunları da güzel yani böyle. Japonlar da nedense bir yerden bir şeyler okudum. Bu konu yine başka video olarak çekeceğim. Bu da güzel bir şeyler. Yani temasta olmak, yani illa erkek kadın ilişkilerim değil. Yani böyle dost olarak yani bir sarılmak, yakın hissetmek. Ya bu da vücut teması. Bu güzel bir şeydir yani böyle. Sanki ben işte Japonya'ya gidince şöyle kalıyorum. Eğiliyorsun. Böyle uzakta, uzak hissediyorum böyle insan. Aileme, ailenize yani önemsiyorsunuz. Yani ailece böyle bir şeyleri yapmak. Benim kültürümde de yoktu. Ya evet, burada özellikle benim kültürüm diyorum. Bazı Japon insanlar da aileyle çok güzel vakit geçiriyor, önemsiyor ama benim ailemde ben bunu çok gösteremediğim için yani aile böyle kültürlerim falan yakınlık, ailece bir şey yapacağım bir şey yok. Onun için bunu Türkiye'den böyle çok minnet duyuyorum. Yani buraya gelmeseydim ben şu an ailemle çok iyi aram böyle. Her sene görüşüyoruz. Her hafta anneme telefon açıyorum. Ben de yoktu mesela <laughs> bunlar. Yani çok kötüyüm yani böyle. Yani belki anneme senede bir kere arardım falan. Görüşmesen de sorun değil diyordum böyle. Ben de sıradan böyle gelen böyle çok duygusuz insanım falan. Böyle eski gülmüyordum. Hatta eski arkadaşlarım bana şey diyordu. Geldiğin zaman hiç gülmüyordu falan. Böyle duruyordu. Zaman çok çabuk geçti. Özellikle 30 küsür yaşından sonra hemen zaman geçti. O sırada yeni hobileri işte fitness yapmak, işte önce videosunda anlatmıştım olabilir. Dövme yap. İstanbul, son İstanbul yani son 5 yılı pandemikten önceden de ben çok Fethiye'ye giderdim. O tanıştığım arkadaşlarım, o Fethiye'deki arkadaşlarımın yanına gidiyordum.
Oraya giderken ya dedim orada yaşamak istiyorum falan dedim. Yani orada hatta ev almayı düşündüm. Ya kredi çekeyim dedim. Olmadı. Kısmet demiş yani. Ama dedim böyle İstanbul boğulmayı başladı. Tamam, İstanbul'un güzel. Yani güzel taraf. Ama benim için böyle yaşamaya artık hem ekonomik açısından hem o yani biliyorsunuz çok kalabalık olmayı başladı. Ben Beşiktaş'ta ne zaman yaşamaya başladım? İşte 10 sene önce yaşamaya başladım. O zaman kahveleri falan fazla yoktu. O kadar şeyim yoktu. Güzeldi. Ama şu anda Beşiktaş yürüyemiyorsunuz. Yani şimdi İstanbul Beşiktaş bahsediyorum. Hatta ya da Kadıköy olsun. Kadıköy'de de artık ben Kadıköy'de de biraz yaşadım. Orada da artık yürüyemiyoruz. Dedim yani çıkmak istedim. Sanırım 2021 mi? Yani o pandemik dönemlerde Japonya'ya gideyim dedim. Japonya'ya gidip orada çalışacağım. İşte yen değeriyle para kazanıp Fethiye'de ev arayayım dedim. Yani 2 sene orada eşek gibi çalışacağım. Orada ev arayacağım. Ama o çok benim psikoloji olarak zor geleceğimi bildiğim için vazgeçtim. Çünkü ben şu an Almanya'da da hala bu Türk arkadaşlarımla da temasta oluyorum. Telefon ediyorum. WhatsApp'tan konuşuyoruz. Geçen de oraya biraz gittim. Bu bağ çok önemli. Yani benim o arkadaşı bağ. Onun için Japonya vazgeçtim. Sonra biri orada Endonezya'da, yok Endonezya değil. Malezya. Malezya'da çalıştığını duydum. Malezya'ya gidin. Onu da böyle artıları işte eksikleri böyle tarttığım zaman ya olmuyor ya dedim. Ve geçen sene yine bu arkadaşlarımla da L yok yani harfleri Japonya'da. Ben tam söylemiyorum L. Arkadaşlarımla seyahat ettim. Almanya'nın bir sokağa girdim. Düsseldorf'un neydi? İman Sokağı mı? Öyle bir yere. Orada bir sürü Japon lokantalar gördüm. Yani bir de çok. Nasıl siz Almanya'da bir Türk lokantaları, Türk sokağı görmek gibi. Orada o kadar Japon dükkanları gördüm ki. Dedim acaba burada işlerim var mı diye baktım ben de böyle. İran'ın Japoncası olarak ya. Bir baktım o kadar işlerim var ki dedim. Ya dedim vize ayarlayacağım. İşte vizesini ayarlayacağım. Kalacağım yeri ayarlayacağım. Maaşını bu kadar vereceğim falan derken de ben lokantada çalışayım dedim. Zaten İstanbul'a kadar geldim. Yine böyle değişik bir şeyler istedim. Onun için ben hemen başvurdum. Atlayıp bir iş kabul edildi. Lojistik firması ve Almanya'ya geçtim. Yani ne kadar yaşadım bir baktığım zaman evet 2007'de geldim. 2024'e kadar orada yaşadım. 17 sene İstanbul'da yaşadım. Yani aslında bakarsan çok çabuk geçti. Yani tabii yani bu başka bir zamanda videosunda da anlatabilirim. Belki sizden gelen bir tepkileri, yorumları da şu konu üzerinde de anlatabilirim. Mesela en çok hangi yemeği seviyor musunuz? Mesela Türk yemek. En çok neye çok şaşırdım ya da böyle kötü günleri geçtim mi, iyi günleri geçtim mi falan, şaşırdığım bir şeyler var mı falan. Bunları başka video olarak da anlatabilirim.
Ama bugün bu geçen tanıtım video yaptım, tam olmadı. Neden İstanbul'da 17 sene mi yaşadığını umarım size iyi açıklamış yapmış olurum. İyi cümle kuramadım. İyi yapmış olurum. Nasıl söyleyeceğim bu? Videolarımızı devam edeceğim. Özellikle yorumları çok yazarsanız çok sevinirim. Bu arada yorum yazan izleyicinize çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir videonun ilham verdiğini için. Güzel günler olsun. Hoşça kalın.